Rıza baba. Rıza baba, ambulans Rıza baba.
Aynen ya, yürü. Yaralanmış galiba.
Çatışma?
Memurlar ateş açılmış.
Cevap versene Allah'ın cezası. Hüsnü!
Rıza baba. Ambulans Rıza baba.
Ya ama abi, abi!
Usta. Ne oluyor lan? Usta.
Yaralı dediler ya. Karnaval dediler.
Tek başına kaldı adam ya. Tek başına!
Buyurun Rıza Baba. Ne?
Yol ayrımı görmeden gidiyor. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrımı.
Hüsnü abi! Hüsnü abi!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.